Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Evade oynuyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben bu kağıt kahramanları ölüyorum arkadaşlar. Yazık ya, bekleyelim bari doğmasını.
Arkadaşlar ben şimdi sesimi ikiye böleceğim. Şimdi ben de canavar olmuş olacak mıyım? Hadi bir deneyelim. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, şu anda sesimi ikiye böldüm.
Hiçbiri yardım etmiyor.
Nasıl oldu? Bence tuhaf mıyız? Tuhaf mıyım sizce?
Çok iyi yaptın kardeşim. Artık ikimiz de bu acıyı çekebiliriz.
Ya bir sus sen. İkimizin de bu acıyı çekeceği falan yok.
Bu arada tek bir sorun var. Ben niye az önce yan yan yürüyordum? Sanırım yerler kaygan. Çünkü yan yan yürüyorum. Aha, birisi beni elimden tutup yardım ediyor. Tıpkı hayallerim gibi. Bence bak o... Yok abi, bende bir sıkıntı var. Oyunun şeyi hız, bendeki koşuşa bakar mısın? İlgili ölmüş arkadaşlar. Evet, şu aşağılara ineceğim. Buralar birazcık daha güvenli hiç değilse. Hiçbir yer güvenli değil.
Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Ve tekrar söylüyorum, abone olmayı, like atmayı ve yorumları açmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı mıydı? Neydi artık? Hepinizi öpüyorum ve bay bay.